Şeyi çağırsana. Orman tamam.
Lazım mı kürek olan?
Şuraya alayım ben dur bir dakika. Aman abi.
Ya şuradan size fidan
Gelin gelin.
Bak bunlar bir daha olmayacak kanka.
Boş bir yerler var. Şimdi bazı insanlar sıkıntı yaşar ama e, o insanların o işin üstesinden geleceğine de emin olduğun için işini rahat eder. Ben sana o gözle bakıyorum abi.
Evet. Bugün on bir Kasım malumunuz her yıl bizim düzenli olarak ağaç dikme etkinliği yaptığımız önemli bir gün. Bugün de tüm yurdumuzda fidanlar toprakla buluşuyor. Özellikle iki bin yirmi bir yılında ciddi orman kayıplarımız oldu. Hem bunların telafi edilmesi adına hem de yeni orman alanlarının kazandırılması adına ve çocuklarımıza bu bilinci aşılamak adına bugün de Jandarma Şehitleri Ormanı'nda bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bugün itibariyle tüm yurtta eş zamanlı olarak on bir Kasım saat on birde dokuz yüz yirmi iki ilçede seksen bir vilayette bu etkinlik düzenleniyor ve inşallah bu etkinliklerle yurdumuz daha yeşil, daha nefes alır bir ülke haline gelecektir. Tabii ki ormanlar hepimizin Yaşam kaynağı. Bunları korumamız, geliştirmemiz hepimizin görevi. Her şeyden önce özellikle yangınlarda e, bu ormanları kaybetmemek adına, bir hiç uğruna bunları kaybetmemek adına çok daha dikkatli olmamız lazım. Özellikle yaz mevsiminin yaşandığı dönemlerde e, piknik yapılan yerlerde veya kötü niyetli e, kişilerin sabotajlarına karşı vatandaşlarımızın daha duyarlı olması büyük önem arz ediyor. Bizler de e, ülke olarak, toplum olarak bu ormanlarımıza sahip çıkmamız lazım, geliştirmemiz lazım ve gelecek nesillere de bu duyguyu, bu alışkanlığı kazandırmamız lazım. Bu anlamda bugün bunun için iyi bir fırsattır. Biz de Gerze olarak, Sinop olarak bugünü değerlendirdik. Tüm katılımcılara, tüm destek veren kurumlarımıza, öğrencilerimize, jandarmamıza teşekkür ediyorum. Kır pidesi mi? Başkanım buyurun.
Bunun duası falan yok mu? Yedikten sonra.